Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metinde aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Noktalı virgül, nokta, virgül ve iki noktayı vermiş. Bakalım. Bal arıları ve diğer arılar birer böcek türüdür. Nokta doğru kullanılmış. Tüm diğer böcekler gibi onların da vücutları 3 bölümden oluşur. 2 nokta koymuş. Güzel. Örnek verecek. Baş, göğüs ve karın. Yani açıklama yaptı gibi düşünebilirim. Baş bölümünde duyargalar, gözler ve ağız bulunur. Göğüs bölümünde bacaklar ve kanatlar vardır. Tamam. Karın bölümünde ise kalp, mide, bağırsak, üreme organları ve salgı bezleri yer alır dedi. Burada arkadaşlar şu kısımda gözümüzden kaçabilecek olan bir noktalı virgül var. Baş, göğüs ve karın derken buraya noktalı virgül koymasına gerek yok. Sadece virgül koyması gerekirdi. Çünkü eş görevli sözleri sıralarken kullanmış. Dolayısıyla burada noktalı virgülü kullanımında bir yanlışlık yapmış. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. Aşağıda kısa çizginin bazı işlevleri verilmiştir. Bakalım işlevlerine. 1. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Güzel. 2. Sözcükler arasında den a, ve, ile, ila arasında anlamlarını vermek için kullanılır. 3. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. Tamam. Buna göre kısa çizgi aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu işlevlerinin dışında kullanılmıştır? Bakalım. A. Seneler içinde İzmir'e, Ege'nin incisine demiş. Döndüğüm için ne kadar da mutluyum. Şimdi burada arkadaşlar ara sözü belirtmek için ara sözün başına ve sonuna koymuş. Dolayısıyla ilk kuralıma yönelik olarak söylemiş. A gitti, elendi. B. Kız ve gül eylemlerini iki farklı anlamda kullanır mısın demiş. Burada kızmak bir fiil kökünü göstermiş ve gülmek yine bir fiil kökünü göstermiş. Bu da üçüncü özelliğime uygun olarak kullanımdır. Geldim C'ye. Doğu Anadolu'dan gelen soğuk havanın etkisiyle Ankara'da hava sıcaklığı -7'ye kadar düşecek. Burada arkadaşlar sayı doğrusunda sıfırdan daha küçük rakamların başına konur kuralına uygun olarak kullanılmış. Dolayısıyla bu kural yukarıda verilmediği için cevabım C olmalıdır bu işlev. D. Son zamanlarda Türkiye-Yunanistan futbol karşılaşmaları dostluk havası içinde geçiyor. Burada Türkiye ile Yunanistan arasında anlamında kısa çizgiyi kullanmış. Dolayısıyla yukarıda verilen ikinci işleve yönelik olarak kullanılmıştır. Yani cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. C şıkkında -7 derken yukarıdaki işlevlerinin dışında kullanılmıştır.
ile ilgili özellikler verilmiş. Bakalım. 1. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konur demiş. Güzel. 2. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Burası önemli. 3. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Güzel. 4. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır dedi. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımında bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. A. Amcam ve dayım TBMM'nin çalışmalarını çok yakından takip ediyorlar. Burada arkadaşlar kısaltmanın sonuna koyduğu için şuradaki kuralıma, turuncuyla gösterilen kuralıma uygun olarak kullanılmıştır. Kısaltmalara gelen ekleri ayırmak için kullanmıştır. Geldim B şıkkına. Beril proje ödevinde Türkçenin sorunları adlı bir makaleye de yer vermiştir demiş. Şimdi burada arkadaşlar hangisine uygun olarak kullanmış veya uygun olarak kullanmamış dersem 2 numarayla gösterdiğim özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz demişim. Burada Türk kelimesine Ç yapım eki gelmiş ve bundan sonra bir ek gelmiş. Dolayısıyla bundan sonra gelen bu yapım ekinden sonra gelen ekin kesme işaretiyle ayrılmaması lazım. Bitişik yazılması lazımdı. B'de yanlışlık yapılmış diyebilirim. Cevap B. Diğerlerine de bakalım. C. 9 Eylül Üniversitesi'nden mezun olunca hemen iş bulabilmiş. Burada kurum kuruluş adlarından sonra gelen ekleri ayırmayarak doğru bir davranış yapmış. C'yi eledim. D. Ünlü yazar Kurtuluş Savaşı'nı çok yakından takip etmiş. Burada arkadaşlar 4 numaralı kuralıma yönelik olarak, yani özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır kuralıma yönelik olarak kullanılmış Kurtuluş Savaşı'ndan sonra. Dolayısıyla burada da hata yok. Hatalı olan B şıkkıdır arkadaşlar. Bu davetiyedeki noktalama yanlışlığı aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Bakalım, kendimiz bulmaya çalışalım. Bizler artık okuyor ve yazıyoruz. Bir A sınıfı olarak bizler artık okuyor ve yazıyoruz. Okumanın ve yazmanın bizlere neler kazandırdığını sizlere sergilemek için Okuma Bayramı şenliğimize davetlisiniz. Burada arkadaşlar tırnak doğru kullanılmış. Vurgulamak istediği şeyi göstermiş. Yer demiş, konferans salonu, tarih 31.11.2017 demiş. Eğik çizgi koymuş tarihleri gösterirken bir problem değil. Nokta da koyabilirdi.
Saat demiş. Bakın burada bir problem gözümüze çarptı. 12 2.00 demiş. Saatler bu şekilde gösterilmezdi arkadaşlar. Nasıl gösterilirdi? 12.00 yani arada tek nokta olmak zorundaydı. 2 nokta değil. Yani saatlerin gösterimiyle yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. Bu da D şıkkındaki saatin yazımında iki nokta yerine nokta kullanarak buradaki yanlışlığı düzeltebilirim arkadaşlar. Yani cevabım Denizli'dir. Aşağıda noktalı virgülün kullanımıyla ilgili bilgiler verilmiştir arkadaşlar. Bakalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır dedik. Buna 1 diyelim. 2. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur dedim. 3 diyelim buraya da. 2'den fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir dedi. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır dedi. Bakalım. A. Aslı, Zerrin, Hanife ve Mukaddes'e göre çok daha çalışkan, düzenli bir öğrencidir. Burada arkadaşlar üçüncü kuralıma yönelik olarak kullanılmış. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir demiş. A'yı eledim. B. Kel ölür, sırma saçlı olur, kör olur, ölür, badem gözlü olur diyor. Burada da arkadaşlar noktalı virgülü ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanmış. Dolayısıyla B'yi de eledim. C. Ben sebzelerden brokoli, pırasa ve bamya, meyvelerden elma, şeftali ve kirazı severim. Burada noktalı virgülü arkadaşlar birinci kuralım olan cümle içinde virgülle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Konur kuralına göre uygulamış, koymuş arkadaşlar. Geldim D'ye. Seninle ilgili fikirlerimi öğretmene anlattım. Fakat öğretmen bunlarla çok da ilgilenmedi. Burada arkadaşlar noktalı virgülü yanlış ve de gereksiz kullanmış. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. Gördüğümüz gibi A, B ve C şıkkında yukarıdaki kurallara uygun olarak kullanmış fakat D'de yanlış kullanmış. Burada noktalı virgül kullanmasına gerek yoktur arkadaşlar.